Baltimore İzmir Los Feliz Kilas Barbecue Grill ya da Mangal Şivas Kamyon Tır Çeke Kangal Sivas Atlanta Trap Para Var Biraz Spotify Youtube Bol Servis Al Turne Ve Yollar Konser Plan TV'de Kurtlar Son Ses Biraz Eski Bölümler Konsey Filan İstanbul İzmir Şuradan Şura İki Babu Fendi Berlin Kudam Verdim Coşkuyu Her Şarkıda Çok Memnun Oldum Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Kamyon tır çeke kanka Sivas Atlanta trap arabesk var biraz Spotify Youtube bon servis al Turne ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan şura İki doğu Berlin kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz